Kayıt.
Merhabalar, Selçuk Kılıç ben Method Research Company'den. Ee, bu araştırma, e, korona günleri hayat araştırması üç bin gözlem üzerine yapıldı. Hata payı yüzde ikinin altında. Ee, Türkiye geneli yetmiş altı ilde yapıldı. Dolayısıyla Nisan ayının başlarında daha tam, e, bu koronavirüsün en böyle alevli olduğu, herkesin kaygılarının en yüksek olduğu dönemde gerçekleştirildi. Ve, e, o dönem yapıldığında yaklaşık yüzde altmış, e, Türkiye geneli bir kaygı duyma durumu söz konusuydu. Kaygı duymayanların oranı da yüzde yirmi dört. Yani her dört kişiden sadece birisi kaygı duymuyor. Diğerleri biraz daha şiddetli ya da normal şiddette kaygı duyuyordu. E, kaygının aslında sosyoekonomik statü ve yaş ve meslek grubu bazında kırılımları da farklı. İşte A B sosyoekonomik statü yüzde altmış sekiz iken, e, D E'de yüzde elli dörtlere, yüzde elli sekizlere kadar inen bir kaygı düzeyi durumu söz konusuydu. Hatta home office evde çalışanlarda kaygı düzeyi yüzde yetmiş ikilere kadar yükseliyor. Gençlerde yüzde ellilere kadar geriliyordu. Dolayısıyla herkesin kaygı düzeyi ve kaygı konusu çok farklı. Ve bu, bu kaygıdan yola çıkarak insanlar davranışlarında, e, nasıl bir takım aksiyonlar aldılar, neler yaptılar, bunu irdelemeye çalıştık bu çalışmada. E, bir de, e, bu çalışmada bulduğumuz enteresan bulgulardan bir tanesi, e, herkes kendinin evde kaldığını ama, e, diğerlerinin evde kalmadığı yönünde bir düşüncesi var. Oysa ki ben, e, İstanbul'dan bir örnek vereyim. Mart ayında, e, yedi buçuk milyon insan dışarıdayken Nisan ayında bu bir nokta iki milyona kadar düştü. Aslında ciddi bir oranda bir düşüş oldu ama önemli olan biz burada algıları ölçüyoruz. E, buradaki en büyük şey dediğim gibi hani biz evde duruyoruz da insanlar niye durmuyor, boşuna mı diyoruz kaygısının iz düşümüydü. E, çalışmada bir noktada ya tamam bu korona bir şekilde bitti, ne zaman bitecek ayrı bir tartışma konusu. Hani Mart'ın sonunda başladı, Nisan ve Mayıs ayı pas geçti. Haziran'da normal hayatı olmasa da bir şekilde kısmen dönüş bekleniyor. Belki de Temmuz, Ağustos'a doğru tatil planlarını konuşacak insanlar, öyle bir atmosfer var. Ama insanların bundan sonraki en büyük kaygılarını sorduğumuzda aslında üç başlıkta gruplayabiliriz. Birincisi dünyayla ilgili kaygı, ikincisi Türkiye ile ilgili kaygı, üçüncüsü ilişkilerle ilgili kaygı. Dünyayla ilgili ekonomik kaygı siyasetteki değişimden çok daha yüksek. Ekonomik kaygı yüzde yetmiş sekizlerde, e, siyasi kaygı ise, e, yüzde yirmi yedilerde gerçekleşiyor. Türkiye'ye döndüğümüzde dünyada yüzde yetmiş sekiz olan ekonomik kaygı Türkiye'de yüzde elli sekizlere kadar geriliyor. Aslında her beş kişiden birisi Türkiye'deki ekonomik kaygının dünyadakine göre daha az olacağını düşünüyor. Ee, bir de yeme alışkanlıkları nasıl değişti onu da bu çalışmada check ettik.
Ee, aslında üç ana başlıkta toplayabiliriz gene. Birincisi öğünler ve saatler. İkincisi miktarla ilgili bir e, değişim. Son olarak da beslenme türüyle ilgili. Ee, insanların yüzde kırk üçü öğünlerinin düzensizliğinden bahsediyor. Bu arada e, öğünleri değişmeyen yüzde kırk dört, değişen yüzde elli altı, bu yüzde elli altının yüzde kırk üçü. Miktara geldiğimizde arttıranlar azaltanlara göre üç buçuk kat daha fazla. Yani yüzde otuz beş e, ben miktarımı arttırdım derken yüzde on miktarımı azalttım diyor. Ama hani öğün ve saatler negatif etkilerken e, eğer beslenme türüne döndüğümüzde daha çok tabii ki biraz da zorunluluk, hani ev yemeği mecburen evde yiyecek insanlar korkusundan dolayı ama sağlıklı beslenme, ev yemeği gibi kavramların e, arttığını gördük. E, bir de kalkış saatiyle ilgili ve yatış saatiyle ilgili aslında normalde on ikide yatıp sekizde kalkan toplumumuz bu süreçte biraz bir, bir buçuklara doğru kayıp dokuz buçuklara doğru kayan bir kalkış. Hani yatışlar bir buçuklara, kalkışlarda dokuz buçuklara doğru şey oldu. Bu kadar negatif değil, bir de işin pozitif tarafı da var. Bir kere aile bağları, birlikte yaşamak, e, toplumun en yoğun bu aralar yapmış olduğu şey oldu. Dünyada da çevre temizliği, Türkiye'mizde de temizlik konusunda artışlar olacağı yönünde, insan ilişkilerinin pozitif olacağı yönünde algılar da var. Yani olayın sadece negatif yönü değil, pozitif yönü var. Çünkü bu süreçte insanlar daha çok aileleriyle vakit geçirmeye başladılar. Ama bunun yanı sıra sosyal medyayla da biraz daha yoğun ilgilenmeye başladılar ama her yaş grubunda aileyle diyalog artış gösterdi. E, yine spor ve kitap okuma alışkanlıkları bu çalışmada da gördük ki çok fazla büyük bir değişim yaşamadı. Aslında dediğim gibi tam alevli dönemde yapılan bu çalışmanın daha sonra e, Mayıs'tan sonraki dönemde Haziran'a doğru geldiğimizde nasıl tekrar bir değişim yaratacağına tekrardan bir göz atmak lazım.